Niye çekiyorsun oğlum?
Çekme çekme, bırak bırak.
Derdin ne?
Sıkıntı yok.
Kodumun köpeği. Elimi ısırıyordu.
Kim? Hadi onu bırak, o oynasın ya.
Dur abi biraz şey yapsın.
Öbür türlü sana döner, o yüzden diyorum. Ha öyle.
Ne?
Baba bir motor alacağım. Vallahi taktım kafayı.
Mobilet alak ya.
Mobilet değil. Tyson'a dönüyorsun.
Yanlış yapıyorum biliyor musun? Arkasını dönüyor ya, arkadan kaptıracak bu sefer. Yaşadı.
Lara, annen seni arıyor. Hani sen kaç 17 geçe gidiyordun?
Orhan abi kızdırıyorum şu an. Lan yok lan. Ne? Orhan abi yavrular olacak mı?
Yapma. Dalar. Ne? Olur. Olacak.
Özge'ye bir tane satarsın. Yavrusunu.
Onun Ömür abi ilgilenir. Ben bir şey diyemem.
Lan. Hadi hadi. Geç geç.
Sen niye saldırdın ona?
Tamam görüşürüz abi.
Görüşürüz.
Akşam yazarım ben.
Tamam. Niye daldı orada?
Vazgeçtim. Kuyruğunu.
Bu onun kuyruğunu sıktı ya.
Ha.
Ondan sinirlendi.
Ne oldu?
Kuyruğunu dalmış ya. Dur o.
Ama nasıl hırladı gördün mü?
Videoda var, ben video çekiyordum.
İyi ki de aldım videoyu.
Bakarım oraya niye dalmış diye. Neyse.
Bak bunu parmaklarını böyle hareket ettirince şurada hareketlenme yok ama böyle hareket ettirince var. Sana bir şey öğreteceğim şimdi. Bak uzun ya. Nasıldı? Nasıldı lan? Ha tamam bak böyle. Orhan abi. Kısaldı gördün mü?
Nerede? Kim öğretti sana?
Şeyde gördüm. Instagram'da.
Ha.
Ne olmuş lan buraya?
Çıkmış mıydı?
Ha çıkmıştı.
Satarsın diyor da Ahmet. Hani ben kendi kafama göre bir şey yapamam. Dediğim gibi Ömer abi ilgilenecek o konularla. Belki arkadaşları vardır, onlara verir. Belki satar, bilmiyorum hani.
Aa paşa.
Kesin olarak bir şey diyemem. Paşa da orada geldi.
Aa, araba çekti bak.
Konuşacağım. Ömür abi videolarını görüyor musun? YouTube'da.
YouTube'da görüyor mu bilmiyorum da Instagram'da görüyor.
WhatsApp'ta mı yapmıştın o devamlı YouTube kanalında diye bir şey yapmıştın sen.
Hem WhatsApp'ta hem Instagram'da.
Güzel olmuş. Böyle devam ki.
Aynen. Senin dediğin gibi yazdım ismimi.
Büyük harflerle yazmak videoyu daha net belirtir.
Yani Çomar'a attım, 200 kişi izlemiş direkt.
Tyson. Kim iş oğlum?
Bu şey ya.
Tyson.
Dur dur.
Aha. Nasıl? Aha Tyson. Alem ablayı gösteriyor. Göremiyorum.
Hani oğlum?
Bak yukarıda Suudi ablanın evinde.
Ha gördüm.
Sen gene mi buradasın lan?
İçeriye girmiyorum abi, dışarıdayım. Bir zahmet yani.
Aferin doğru.
Sal.
Çomar'a dalıyordu ha bu.
Ha?
Çomar'a dalıyordu. Çomar bunun kuyruğunu ısırdı, bu dalıyordu az kala.
Dalsın amına koyayım. Şerefsiz götü kalkmasın fazla.
Hırr yaptı.
Ama bir gün ısıracak Tyson onu hakikaten. Yani Ahmet değil mi? Yanına getirmiyor daha onları. Çünkü Çomar çok ısırıyor.
Götürsün abi. Götürsün bir kere saldırsın.
Tyson.
Hayır, onun canı yanmadı ya şimdi.
Aa paşa. Tyson.
Bir kere o acıyı alsın.
Ondan işte yani paşa gibi davranıyor şu an.
Paşa.
Ama ileride büyük sıkıntı yaratır o.
Yarasın abi bir kere ısırsın diyorum köpek.
Ya bu ısırırsa deler direkt abi. Gerek yok şimdi uğraşmayak.
Delsin amına koyayım.
Ailesiyle uğraşmayak şimdi ya.
Yani uğraşacağız amına koyayım. Köpekleri yan yana getiriyorsanız o bunun farkında olması lazım.
Ben genelde bunu hiçbir köpekli yerlerine getirmek istemiyorum. Ne olur ne olmaz.
Yani sonuçta senin sorunun değil ki, adam buraya getiriyor onu.
Mesut abinin köpeğini getirdik.
Ha, o bilmeyecek mi amına koyayım Pitbull'un saldırıp onun amına koyacağını. Onun yanına getiriyorsa onun bilinci olması lazım yani.
Aynen öyle. Ya sıkıntı yok.
Bana ne? Sana ne amcık?
Abi video izle.
Buraları keseriz.
Nereye?
<laughs>
<laughs>
Sen hiç teten yedin mi?
Ne?
Teten.
Teten? Ama
Anlamadım mı? Tamam. Sonra anlatırım.
İğne mi? Tetanoz aşısı.
SMS'te anlatırız sana.
Sen anladın mı?
Bana bak.
Bilmiyorum ki ben.
Sen de benim gibisin.
Abi ne yapıyorsun? <laughs>
<laughs> Salak bir şey de yapma.
Tyson bile korktu.
Anasını sik. Sik anasını.
Tyson. Tyson.
O videoda var, o videoya bakacağım ben tekrardan. Hani hırladı ya. Ben video böyle, ben böyle bakıyorum Ahmet'e ne diyor diye.
Tyson. Aa.
Bakışıyorlar.
Ha, paşayı gördü.
Paşa'ya sordum işte teten yemiş mi?
Paşa'ya bir şey sorulmuyor ki abi, hemen dalıyor ama. Yapıyor.
Ne daha dün kuyruğunu çektim onun amına koyayım.
<laughs>
Bir bok yapamadı.
Nerede?
Aha.
Hasta ya o gün abi. Tam uğraşmalık sen he.
Hasta mı? Ne günü? Ne günü diyor pardon.
Ne bileyim tamam hastaymış bilmem ne kulağı mulağı ağrıyor dedi.
Neyi var? Kulağı ağrıyor. E nereden biliyorlar?
He. <laughs> Müneccim.
Köpeğin kulağının ağrımasını ne bileyim nasıl bileceksin? Hani bir tepki vermesi lazım kulağa doğru.
Belki böyle böyle yapıyorsa olabilir.
Hani bilmiyorum.
Şahsen şuram ağrıyor.
Veterinere bakılması gerekiyor. Bakalım Paşa'yı görecek miyiz? Paşa da orada bak. İleride yatıyor. Fenerbahçe'nin önünde.
Kim yapıyor lan? Sen mi? Ha. Ben zannettim çocuk yok.
Hepsi Ömer abinin şeyi. Köpeği.
Ömür abinin köpekleri.
Jack, Haydut, Paşa.
Geri çekilin.
<laughs> Paşa nasıl bakıyor ya? Bak nasıl bakıyor bak. Alcan niye bekliyor bak, görüyor musun şerefsizi? <laughs> Ama o çomara bir acıyı vermesi gerekiyor.
Hadi.
Cidden.
Hadi.
O diş izini, diş acısını bir vermesi gerekiyor.
Bir tonluk basınç uygularsa ebenin nikahını görürüm.
Deler direkt. Ahmet'e diyeyim de hani çok...
Abi hiç bence uğraşmayın. Sonra siz beraber falan kavga edersiniz. Allah göstermesin.
Ki Ahmet de mi?
Ha.
Ahmet'le kavga etmiyoruz oğlum. Köpekler kavga ediyor. Daha doğrusu Tyson da bir şey demiyor bak. Videoda gördün işte. Ben izleyeceğim tekrar onu. Çomar dalıyor buna kuyruğuna. Kardeşim sen buna şey yapıyorsan vuracaksın bir tane suratına.
O hep öyle değil mi?
Kim?
Çomar.
Öyle.
Büyümüş de küçülmüş şerefsiz.
Ya Kangalların geninde var o ya.
Bir tokatlık, bir tokatlık işte.
Ha Allah Allah.
Geçen çok dövmüş onu.
Kim?
Ahmet çok fena dövdüm. Tekme tokat giriştim onu çok kötü dövdüm abi dedi.
Sanki
Gece.
Ne zaman?
genç adam dövüyor.
2 gün önce.
Niye?
Abi diyor telefona bakıyorum diyor.
Saldırı.
Beni bir ısırdı diyor. Canım yandı diyor. Bunu çok kötü dövdüm tekme ama diyor hani öyle böyle dövmedim. Herkes diyor bırak köpeği falan filan hani üzülmüş herkes de. Hani bayağı bir dövdüm diyor yani. Normal dövmedim diyor.
Gene ısırıyor.
Sen bana dönmüyor diyor. Sana dönmüyor da sen daha beterine senden beter ki birine bulaşıyor.
Bir tane elektronik tasma ısırdığı zaman cız.
Aynen. O genelde Rottweiler'e yapıyorlar.
Düşük, düşük, düşük voltajda cızk yapacaksın bir kere duracak o. Hemen duracak. Vardı öyle mesela bir şeyde vardı. Av köpeğinde falan vardı ben gördüm. Mesela av köpeği böyle şımarık. Hemen atlıyor ve milletin üstüne öyle çok atlamayı seviyor. Bir de büyük ama o patiyi koydu mu çiziyor böyle burayı. Hani ısırma huyu da yok ama atlıyor.
Cane Corso gibi.
Milletin kucağına atlamaya çalışıyor.
Cane Corso gibi o.
Adam direkt koyuyor elektriği hemen duruyor. Hemen yatıyor yere çöküyor.
Abi
Sakinleşiyor yani.
o şimdi diyor ki bana dönmüyor diyor. Lan sana dönmesi olacak. Daha beterine dönüyor bu. Yani senin dövmenden daha fena yapar bu onu.
Arar yapar koyar yere ama.
Tyson'ın bak açık söylüyorum.
Kelle bir yanda, gövde bir yanda.
Ben sana açık bir şey söyleyeyim. Tyson var bir kediyi köpeği ısırıp sallasın bitti işi.
Seni sallarsa?
O yani. Beni de bitirir abi işimi. <laughs> Kimseyi yapamaz mı?
Niye? Bacağınla şöyle boynuna bir dolasan amına koyayım.
Lan Hades'i bir tuttu. Bak yemin ederim sana Hades'i bir tuttu sallamayla hayvanın boğazını deldi direkt. Bir sen gördün o gün videoyu.
Ha. Para baba.
Yok başkan, ben hani o riski almam.
Abi bir tane
Ben alırım.
Adam geliyor buraya, tamam mı? Bu diyor ısırmıyor diyor. Geçen ben tutmasam adamın kolunu koparıyordu.
taş. Aha paşa.
Oo, paşaya bak.
Paşa.
Paşa coştu.
Paşa buraya gelmesin. Geçen Sinan abi salmış paşayı, buradan görüyor. Kangal'la Tyson burada. Abi dedim tut köpeği, ne yapıyorsun sen?
Aa. Paşa burada. Salınık Tyson da burada.
Paşa'yı ölüme gönderiyor.
Uy.